Onun için aldılar kardeş. Siz kaldıracak diye sizi oyaladılar, müdahale etmeyesiniz diye.
Şimdi de seçim meselesi var.
Önceden, önceden alanlar sürüldüğü zaman köylü gidiyor müdahale edildi.
Müdahale. Şimdi de seçim meselesi var.
Yapmayın. Yok kardeşim, şimdi sürdüler, şimdi hiçbir şey demirsin. İşte gaye, politika, izlenen şey bu. Bu köy inşallah kalksa ne güzel olur. Çünkü buradaki insanlar belki bu kıştan kurtarır ama bu işin başı bilir, daha başı mı bilir, sonu mu bilir? Bu iş nereden gelir? Ağır bir iş.
Ne güzel bu.
Öyle bir şey değil kardeş. Biz Orman Bölge Müdürü, ha burada hemşerimiz Altınbulak.
Benim evim misafir olmuş, bana misafir,
Kaldıracağız diye sessizi çıkartmıyor, yavaş yavaş
Bölge müdür
misafir olmuş yani.
gidelim.
yardımcıları bak bizim burada her gün beraberiz.
Götüm öyle ben geçsem evinde yatacağım.
Her gün beraberiz. Bak burada öyle bir şey yok diyor.
Müdür olmak
Türkiye'de, Türkiye'de bir tek bu kanun var.
Müracaat.
Ana şeyde var, orman kanununda var. altmış ikinci maddesinin ikinci fıkrasında orman köyleri müracaat ederse o köyler kaldırılabilir.
okumuşsunuz diye.
Ancak Türkiye'de diyor ki bir tek kırk bin tane köyden bir köye uygulamışlar.